Kıymetsiz hale getirdiler diye sitayişte bulunacak. Ya <clears throat> insanoğlu bunları burada hazırlıyor. Şimdi burada mahlukata dünya gösterildiğinde yuta bir dünya yevmel kıyame fi suretin acuzin şemta derka in yebuha badiye fe tuşrabu alel halâiki hel ta'rifune bihadi yekulun ne'udhu billahi min marifeti hâdâ bel ta'rifuneha biha tekateltum ve biha tehasettum ve biha tebâgastum elhaku biha ya Rabbi eyne etbâi ve eşyai. Böyle gidiyor bu hadis-i şerif. Özeti şu: <clears throat> İnsanoğluna yaşadığımız dünya gösterildiğinde insanlar hayran olacak. Oo, bu ne güzel bir şeymiş ya. Endamlı vesaire bir efendim bayan şeklinde görülecek. Diyecekler bu farklı bir şey. Ve tuşrabu alel halâik, insanlara yaklaştırılınca uzaktan çilek görür, güzel görünüyor. Efendim kuzu eti güzel görünüyor ama yaklaştırınca kurtlanıyor. Efendim insanoğlu güzel görünüyor. Biraz bekletince ölünce kurtlanıyor. Yani dünyanın ilk görüntüsü böyle. İnsana bakıyorsunuz, bir görüntüsü var. Deriyi kaldırdın mı kan ve irin çıkıyor. İnsanın aslı. Öyle. Hayran olduğun şey, bakıyorsun efendim deriyi kaldırdın mı kan ve irin çıkıyor. Daha bakasın kalmıyor. Ama işte o haram yoldan elde etmeye çalışıyorsun. Sen aklını almış zina. İlla adam zina edecek. Ama kaldır deriyi, onun için irin, kan, ondan sonra nereye kaçacağını şaşırırsın. İşte haramı lağım kuyusuna düşmüş, dışarıda buram buram üstü başı kokan birine benzer. Çünkü sana ait değil o. Diyeceksin ki bu bana ait değil. Bu haram. Efendim ona gel bir seni koklayayım der misin? Kaçarsın. Niye? Pis kokuyor. İnsanın helali olmayan şeyler böyledir. Yani o sana efendim menfur bir durumdadır. Kadının birisi ona kötülük yapmak istemiş birisi. O da demiş çok dardayım müsaadenizle. Ondan sonra ihtiyaç yerinde, affedersiniz ama acayip bir misal. Oradaki necaseti böyle yüzüne sürmüş. Çıkmış dışarıya. Oo, ne pis görünüyorsun. Zaten senin helalin değilim, ben pisim demiş yani. Ben pisim demiş yani. İnsanın efendim kazeratı, efendim heladaki bıraktığı o neyse haramda aynıdır. Onu koklamak ister misin? İstemezsin. İşte haram bu.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> kıyamet günü bir takım insanlar efendim <clears throat> şaşırdı, yani taaccüp etti. Ma balu rical ya Cibril. Ya Cibril, bu nedir bunların hali? Onlar orada leziz nimetler var. Böyle pırıl pırıl kebaplar var. Onları bırakıyorlar. Ya inanamayacağınız böyle kurtlanmış, böyle leş bildiğiniz insan tiskiniyor yani, kokusundan kaçıyor. Onlar saldırıyor onu yemeye. Aynen böyle. Hani okuduğumda ben de acayibime gitti. Burada çok güzel ziyafet, envai çeşit böyle, hem de endamlı. Orada o leşi yemeye çalışıyorlar. Kurtlanmış üstünden. İrinler akıyor. Onu yemeye çalışıyor. Allah Allah. Mabalur rical ya Cibril. Bu nedir? Bak hiç beklemediğiniz bir şey. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tertemiz, helal veya evlenmesi gereken eş veya evli kendi helali dururken zinalara, haramlara, günahlara düşen, leş yiyen insanlara benzer. Bunlar bu duruma düşecek. İnsan zannediyor ki dünyada ben böyle günümü gün edeyim, istediğimi yapayım, yapabilirsin. Sıkıntı yok. Günah işlemek için ölünceye kadar sorun yok. Yani sınır da yok. Sınırı yok. Ama kendine yapıyorsun bunu. Yani bir tane, iki tane bu sefer affolmayacak bir duruma doğru insan kendini hadidül cehil, öyle bir cehalet çukuruna atıyor ki Mevla Teala af kapısını kapatacak neredeyse. Allah bu ümmete tövbeyi nasuh nasip eylesin.
Amin.
Bu haram belası istahveze aleyhimuş şeytan, şeytan istila etmesi çok vahim bir duruma doğru gidiyor yani. <clears throat> Şimdi bu mesele yuta bid dünya yevmel kıyame. Evet.